Tamam. Hadi Olma. Ee, ben bir... Bakalım şuralarda ne var. Peren puzzle'ı mı yemeye çalışıyorsun? Aha puzzle gelmiş Erhan. Ay kerim. E zıplayarak geliyorum. Hadi öde. Ay ay ay. <laughs> öde ne vakti? Fotoğrafı mı çekiyor? Nasıl eğlendiniz mi? Ağzım yuvarlak görüyorum ben bundan. Eğlenceli miydi alışveriş? Aha! Heyecanlı mısınız şimdi onları kedilere vermek için? Evet. <laughs> Kendimize aldığımız şeyleri de havuç suyu diye. Bebekleri çok severim. Köpekleri de çok seviyor musun? Kedileri, köpekleri, hayvanları, bebekleri çok severim. <laughs> Bir de ay, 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 ha, Annemi de çok seviyorum. <laughs> Karen peki? Evet. Ve işimiz bitti. Eve dönüyoruz. Deniz çok